Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün The Classroom adlı altında bir oyun oynayacağız. Bu sıralar popüler bir oyun olmuş. Şu anda erken erişimde oyun. Bir tane elemanın oyunu indirirken tipini gördüm. Böyle bir tip yok. Gerçekten onu oyun içinde göreceksek çok sıkıntılı dakikalar yaşayacağız. Ve oyun bizim sesimizi dinleyebiliyor. Fark ettiyseniz televizyonun orada bir tane mikrofon işareti var. Her konuştuğumda ses seviyesini görebiliyorsunuz. Ne yaşanır ne biter bilmiyorum. Yine bu tarz korku içeriklerinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyoruz. O zaman hazır mıyız? Hadi o zaman. Oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. Steam üzerinden 5,5 dolar falan olması gerekiyor. Oyunu satın alabilirsiniz. O zaman pick tape. Haydi bismillah. Tutorial oynatıyor şu anda. Niye? Hadi bakalım be, oyunu öğret. Neyi öğreteceksin çok merak ediyorum. Yani oyun daha erken erişimde. Erken erişimde olmasına rağmen Arch Animations Raven and Containment Classified. The following is classified footage. Design date Arc 2105. <laughs> Türkçe yarım sene. <laughs> Evet. Grace Chen Chen Chen. Yaş 12. Kayıp. June 27 1996 doğum. Robert Chen. 18 yaşında. Kayıp. Ne diyor lan? HV 55 550 şey diyor.
Okay, it's recording.
Okey. Kayıttayız. Şimdi oyun sesi beni dinliyor. Bakın köşede görebiliyorsunuz. Evet hocam. Tamam, böyle şey yapıyoruz. Zoom yapıyoruz.
I need my flashlight.
Flashlight var. Ha şurada. Aldım hocam. Piller var. Pil. Ya abi. Pil olması sıkıntı. Flashlight.
Fresh batteries.
Anlaşıldı. Bataryaların hepsi ortak galiba. Okey. Arabayı durdurdum. İndik. WASD. Walk to the back to off one. Bunun arkasına gel dedi. Geldim kanka. Anahtarı var. Unlocked. Açtık. Bismillah.
I'll find you, Maymay.
Kayıp çocuklarla alakalı bir gazete haberi aldık. Envanterimiz var. İki tane pilim var. Tab'a bas diyor. Inventory. Bu kayıp gazete şeyleri. Okey. Kayıp çocuklarla alakalı bir gazete haberi gördük. Şimdi devam ediyoruz.
Need to break the glass. Hope nobody hears this.
Camı mı kırayım? Ha yok, bunu alayım. Camı kıracağız. Nasıl atıyor? Bir dakika dur, anlayamadım. Tamam. Niye böyle bir yere girdik? Şimdi kayıp çocukları arıyoruz da yani böyle bir yerde niye dolanıyoruz biz?
Power's off. Gotta find the breaker room.
Find Breaker Room. Şimdi arkadaşlar, oyun bizi dinliyor. Biri bizi duyabiliyor burada. Kim duyabiliyor? Soru işareti. Biz şu anda bunu merak ediyoruz.
Kapı kilitli. Breaker Room'u arıyoruz. Elektrikleri açabilir miyim? Merhaba. Kimse var mı? Niyetim rahatsızlık vermek değil. Olayı anlatıp gideceğiz.
There it is.
Açıyorum abi. Veriyorum coşkuyu. Verdim coşkuyu. Elektrikler... Allah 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 Allah. Ne oluyor lan? Ha, bu bizim oyunu öğrettikleri bir kısımdı galiba. Yo, oyun buradan devam ediyor. Aman Allah'ım. <sighs> Oyunun sesi geliyor değil mi size? Geliyor. Bir pil daha bulduk. Burada şeyler var. Tüm eşyalarla etkileşime girebiliyoruz bu arada. Ne kadar güzel. Işık açma kapama. Kapı açıldı. Merhaba. Oyun bir takıldı böyle, bir şeyler oldu. Bir şey yüklendi abi.
Wait, where am I?
Bir dakika, biz neredeyiz? Sınıflar bölümü. Okul bölümündeyiz yani kısaca. Abi bu bölümü nasıl geçeceğiz? Şimdi bu oyun arkadaşlar Backrooms gibi benzeri bir oyun. Bulunduğumuz noktalardan kaçmaya çalışıyoruz. Çıkış yollarını bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki de biz bunları bulmaya çalışırken bize engel olabilecek bazı yaratımsı varlıklar çıkabilir. Bakalım göreceğiz. Mesela bu ne abi? Bu ne? Okulda böyle şey fotoğrafların ne işi var? Bu ne abi? Bu nasıl bir şey ya? Biri bana bunları açıklasın. Bunlar ne? Neyse, burası boş. Devam. Selamın. Bir şey diyeceğim. Okulda niye böyle bir oda var? Sorgu odası gibi. Aha. Buraya için galiba şey lazım. Tornavida lazım. Yani bunlarla açamam diye düşün. Evet. Tornavida arıyoruz. Tornavida oley. Tornavida oley. Tornavida oley. Bunların hiçbiri açılmıyor değil mi? Açtım hocam. Burayı açtım. Burayı açtım. Buralar boş. Bu nasıl sınıf abi? Biz bu sınıfta ben daralırım yani. Cam yok, bir şey yok. Aa, bunlarla oynama yapabiliyoruz. Aa, sıkıntılı durum. Şu işaret ne anlam katıyor? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Kesin bunların bir anlamı vardır da. Işıklar sonradan geldi lan. Beni buradan çıkar. Sen kimsin?
Oyun gerçekçi he. Şaka yapmıyorum. Aha pil. Gerçekçilik katmamışlar yani. Bu burada kırılması gerekiyordu açıkçası. Bu niye burada? Buradan kaçamazsın. No escape. Okay. Bir tane daha vent var. Bana tornavida lazım ya. Context entry. Ne bulduk lan biz? Document bulduk. Bu şey gibi olmuş ya. SCP gibi olmuş. Arch 2016. SCP benzeri bir şey gördük. Pilimizi bulduk. Burada boş. Bir şeyler kaçırmamamız lazım bu arada. No escape, no escape.
This needs a key.
The key. Yeah, the key. I know key. Ni what? One key'miş bu. Okey, anahtar arıyoruz. Kütüphane burası. Aynen. Kesin buradan bir şeyler çıkacak. Bilgisayarlar. Ha, tornavidayı buldum. Nice. Kaset var. Glow stick bulduk. Kaseti oynatalım. Oynat bakalım. Bismillah.
Welcome to the ARC training program.
Welcome.
Our goal is to equip you with the knowledge and skills necessary to safely navigate the anomaly known as the Lambda Superstructure.
Altyazı yok mu hocam? Yokmuş.
As you may know, ARC is dedicated to exploring and mapping out the Lambda Superstructure.
Arch programı hakkında konuşuyor şu anda.
This dimension can be a challenging environment, and it's important to be aware of the signs that indicate the presence of entities. If you encounter flickering lights, be aware that this may indicate the presence of an entity. In these situations, it's important to remain calm and take precautions to ensure your safety. We wish you the best of luck in your journey.
Geri geldi.
Stay safe and always be prepared.
Neye hazırlıklı olayım? Ben gidiyorum abi. Korkmaya başladım. Bu ne? Yumurta zamanlayıcısı mı? Bu ne lan? Böyle bir şey bulduk. Tamam, ben gidiyorum. Evet. Görüntü bitti. Hesap makinesi var.
Buralar boş. Şimdi tornavida bulduk. Tornavida ile bir işlem yapalım. Açmam gereken ventler bak. Açtım hocam. Hadi bakalım başlıyoruz. Nereye götürüyor bizi? Haydi bismillah. Çok karanlıkmış ama. Allah! Ne oldu lan? Ne oldu? Tamam, buradan buraya bağlandık. Yani kısaca bir işime yaramadı. Tamam. Buradan bunlar bize kısa yol veriyor. Ama neden veriyor bana bunları? Mesela neden böyle bir şey var? İnşallah bir şey beni kovalamayacak. İnşallah. Tek temennim bu. Şimdi ışıkların yanıp söndüğü yerler tehlikeliymiş. Daha demin şurası yanıp sönüyordu mesela. Çıkış. <laughs> Çok çok komik. <laughs> Aha. <laughs> Evet. <laughs> Mükemmel mükemmel. Abi şaka mı bu? Biri benimle dalga mı geçiyor? Birisi ses çıkarıyormuş gibi kapandı. <laughs> Evet. Çok değişik. Kapılar niye biri ses çıkarıyormuş gibi? Tövbe tövbe. Şuraya da bir bakacağım. Burada bir şeyler var. Aha. Bu ne? Bu ne lan? Çocuk. Niye burada böyle bir çocuk var? Kesin canlanacak. Ben size söyleyeyim. Niye burada böyle bir çocuk var ya? Yemekhaneye geldik. Aha. Unlock it. Oh no. Şimdi yanlış anlamadıysam beni bazı noktalara götürtmüyor bilerek. Nedenini bilmiyorum. Ha, burada vent varmış. Yeni gördüm vent'i. Açıyorum hocam.
Oraya gitsem mi yoksa asansöre mi gitsem? Soru işareti.
This needs a key.
Ya bunu da mı anahtar istiyorsun? Ya her şeyi anahtar istiyor. Tamam, iki tane kilitli kapımız var. Unutmayalım. Burada bir tane açık şeyler varmış. Yeni gördüm. Tamam. Burada bir şey yok. Devam ki. Her şey yolunda, bir şey çıkmadı şu ana kadar. Bir sıkıntı yaşamadık. Yaşamayacağı anlamına da gelmez bu. Boş boş. Bir yere geldik. Sonunda bir şey bulduk. Yatağımızdan kaldıran her zamanki bekçilerimiz yerine kapının yanında sessizce bekleyen büyük silahlı askerler vardı. Korkunçtu. Bütün gün boyunca Jack'ın bir rüya olduğunu hissettim. Hızlıca kıyafetlerimizi giymeye çalıştık ve bizi spor salonuna götürdüler. Ama derinlerde bir yerlerde kötü bir şeyin bizi beklediğini biliyordum. Böyle bir yazı. Okey. Çocuk. Ah, topun. Olmadı mı? Top işte. Anahtar. Red key.
This should open the janitor's closet.
Janitor. Aa, tamam. Şey odasına girebiliyoruz artık.
Selamun aleyküm.
Ama çocuk niye gülerek kaçtı? O da ayrı bir konu. Bence geri dönüşte bir şeyler olacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz abi. En sondaki kilitli olan yer. Aman diyeyim. Bak ventler olması. İbo. Teşekkür ederiz. Kapıya geldi. Ne oluyor oğlum? <laughs> Açayım mı?
Okey. Ben gitmiyorum. Tamam. Vent'ten gidiyoruz abi. <laughs> Beni kimse oraya götüremez. <laughs> Psikopat çocuk. İş gülüşü hiç hoşuma gitmedi. Ben buradan gideceğim. Yani bu ventlerin olma sebebi bundan dolayıymış demek ki. Ne oldu lan? Nereden çıktık? Doğru yer. Bismillah. Bismillah. Tamam, doğru yerden çıktık. Çocuk geliyor, çocuk. Çocuk gel. Kapıyı kapa. Şimdi açıyorum hocam. Hayır, açma açma, vazgeçtim. Vazgeçtim. Çocuk var burada. Çocuğum niye gülüyorsun? Çocuğum benden.
This should open the elevator.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bu çocuktan nasıl kurtulacağım? Biri bana bunu söylesin. Ben bu çocuktan nasıl kurtulacağım? Çocuk kapımın önüne pusu kurdu. O zaman bir susayım. Durun. Şimdi ben bilerek konuş. Çocuğa baktıkça mı şey oluyor? Dur bakayım. Dost musun kanka? Dur bakayım. He, yakaladım. Tamam, anladım. Tamam, ben bu çocuğa baktıkça beni izliyor abi. Tamam, onu anladık. Tamam kankam. Bekle. Kolay kolay. Bunu yaparız abi. Gelme gelme gelme, polis çağırırım. Gelme gelme. Koş abi, kapıdan geçemiyor zaten. Kapıdan geçemiyor. Bu kapıyı kim kırdı lan? Bu kapı kırık mıydı?
Bu kapıyı kim uçurdu? Allah Allah. 1, 2, 3, 4. Hangisine basayım? Rastgele bastım. Nereye gideceğiz? Asansör müziği koysaydınız bari. Aa. Yes. Bu bölümü geçtik. Easy. Yep. Evet, yeni bölüm gelsin. Gönder. Bekliyorum. Şimdi başka bölüme geldik. Burası neresi? Ay, kütüphaneye geldik. The Library Rooms. Yeni bölüm, yeni heyecanlar. Telefon çalıyor. Telefon. Telefonu ucunda. Çaresiz bekliyorum. Bekliyorum. Kim arıyor lan? Return 5 books. Kimsin? Abi ne oluyor? 5 tane kitap getir. Tamam, 5 kitap bulacağım galiba. Benim görevim bu. Galiba. Şimdi oyun benim sesimi dinliyor ya. Aa, cam kırıkları falan var. Abi kesin burada bir şey olacak. Bak size söyleyeyim, kesin bir şey var burada. Burada da cam kırıkları var. Bu ne? Tamam, birinci kitabı buldum. İspanyolca. Bu ne abi? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Hayır, hayır. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi. Tövbe, tövbe, tövbe estağfurullah. Bismillah, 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 bismillah.
Ne oluyor abi, ben anlamadım bu işi.
Ayda. Tamam, artık beni duyamıyor değil mi? Abi bu nasıl bir yaratık? Kocaman bir kulak beni takip etti. Konuşamadık o yüzden. Şimdi burada bir ipucu var. Ne abi, çok korkunç yapmışlar seslerini de. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya. No escape. Ya have ya have. Burada mı?
Şaka mı? Kapı açıkmış zaten. Manyak mıyım ben? Kapı açıkmış zaten arkadaşlar. Ben niye öyle artistik yaptım ki? Bu arada her şeyle etkileşime girmek güzelmiş. Duyamaz değil mi beni? Duyamaz, duyamaz. Bence kurtulduk. Exit, exit, exit. Aha, asansör. <sighs> Arkadaşlar bu nedir ya? Ne manyak bir oyun bu. Bitirdik bunu da. Çok şükür. Yemin ediyorum ben bu kadar gerilmedim bir oyunda.
It's running.